DENİZ KIZI ANTALYA. Torosların eteğinde bir güzel, uzanmış sere serpe sahile. Yıkar saçlarını her gece, yakamozlar içinde, Akdeniz'de. Bir ayağı Alanya Kalesi'nde, diğeri Fethiye'de. Almış avuçlarına kumu, güneşi, dağıtır turistlere altın portakal gibi. Dudakları hep ıslak ve nemli, öpmekten binlerce sevgiliyi. İçersin yudum yudum, yıllanmış şarap gibi onun güzelliğini. Doyamazsın tadına, Temmuz akşamlarının sarhoş eder insanı. Söyletir en güzel şarkıları, bir başka güzeldir burada Akdeniz akşamları, Akdeniz akşamları. Yatağında deniz kızı Antalya, sevişir seninle sabaha kadar, tutkulu bir sevdayla. Gidemezsin artık bir daha, gidemezsin başka bir aşka, başka sevdaya. Esir eder insanı deniz kızı Antalya, esir eder insanı deniz kızı Antalya.